Herkese merhaba. Ben Namık Kemal Kortan. Emekliyim. E, elektronikle uğraştım yıllarca. Sonra emekli olduktan sonra eski merakım olan, hobim olan e, fotoğrafçılığa devam ettik. Doğa fotoğrafı çektik. Beraberinde e, bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Benim e, hayatta öyle bir şansım oldu ki teknolojiyi başından sonuna kadar büyük gelişmeyi görmüş olduk. Bunu da sohbetlerimizi Taner Menderes ve Ali Bali arkadaşımızla paylaşacağım. Güzel sohbetler yapacağız. Geçmişe gidişler yapacağız. Tekrar bu teknoloji ne, nasıl gelindi, ne yapıldı onları göreceğiz. E, yapacağımız güzel sohbetleri dilerim size beğeneceksinizdir.
Başla.
Tamam. Namık abi, senin bir İstanbul hikayen vardı, onu bir anlatır mısın ya bize?
Ha.
Taner abiyle yaşadığımız.
Anlatayım. Taner abiyle sağ olsun.
<laughs>
Ee, ya çalıştığım yerde böyle ikramiye aldığımız zaman da bu da Eylül ayı falan sonbahar oluyordu. Teknolojilere her zaman Eskişehir'de ulaşamıyoruz. İstanbul'a gidiyoruz, işte bir şeyler alacaksa orada alıp geliyoruz.
Kaç yıllar abi yaklaşık?
Bir de bizim şey vardı.
Kaç yıl ayırdı Taner?
Yeni evlenmiştim.
Heh.
Yani.
doksan üç, doksan dört,
doksan beş, doksan altı işte o yıllarda ya.
Oo, ben lisedeyim o zaman, evet.
Ya işte
doksan üç, doksan dört. Evliyiz ama ikimiz de evliyiz.
iki evliyiz.
Böyle bir İstanbul maceralarımız oluyordu. Bir de bizim bir şey hikayemiz de var böyle Nata diye, biliyor musun?
Ondan heh, bir de onlar var da öncelikle şeyi anladım arkadaş şimdi.
Onlar da var. Baskılı devreler falan da yaptıydık. Ha sen asıl o şeyi anlat.
E, Ali'yi anladım da
Şey, he, asıl olayı anlat. Ha.
Ha.
o şimdi İstanbul'a git, İstanbul'u Taner biliyor yani çocukluğum bir miktar zaten oralarda geçmiş. Ondan sonra bir tane belediye otobüsüne bindik. Ben dedi sende Lada var. Lada'nın amblemini alacağım dedi. Bir yere gideceğiz. Ondan sonra Taner dedim eğer Skoda serviste görürsen Lada vardı.
Sende Skoda var, bende Lada mı vardı o zaman?
Ondan sonra Giderken ben şeyi gördüm, Skoda'yı.
Ha.
Dönüş dedim bak burada inelim. Tamam indik. Dükkana girdik.
Be Beyazıt'ta.
Beyazıt mıydı o? Heh.
Beyazıt'ta.
Ondan sonra önce işte bana dedi Lada amblemi lazım dedi. Ben daha bir şey söylemedim.
Ben aldım mı Lada amblemi?
Aldım galiba.
Ha.
O bu olmaz, bu olmaz diye biraz itiraz ettim. Ya adam da bu işi yapıyor zaten.
Ha, ha, ha.
Ondan sonra neyse amblemi aldı falan. Abi dedim benim de dedim Skoda'ya e, kalorifer fanının kömürleri eskidi dedim. Onlardan alacağım abi dedim. Tamam mı? Bu bizimki mülayim bir adamdır. Yani Taner gerçekten neşeli, mülayim bir adamdır. O işte tuttu bu adamın esnaflığına bahsetti. İşte İstanbul esnafı da bozulmuştu, bilmem ne yapmıştı, böyle esnaf mı olur falan habire yanında.
Ama adam bir şey dedi bize de ondan ben başladım konuşmaya.
İşte sen itiraz ettin.
Bir şey söyledi o.
Ya Lada'nın amblemi bu olması gerekir falan dedi.
Ne dedi o?
Sen de ondan itiraz ettin falan.
Ha.
Eskiden beri öyleydi yani.
Ha yani muhalefet etti.
<laughs> Muhalefetti yani
Ondan
Evet, evet, evet.
aslında.
sonra neyse bu şekilde adam çok kızdı.
Adam kızdı ama çok kızdı adam.
Ondan sonra abi dedim, ben dedim
Ama adamın esnaflığına laf etmiş yani.
ha ha olay orada başlıyor.
Çok ağır bir laf.
Nerede başlıyor biliyor musun? Ondan sonra abi dedim, ben dedim Skoda'nın kömürleri var. Fan kömürleri. Ondan alacağım falan. Ondan sonra tamam dedi. Gitti çekmeceye çekti böyle salladı kömürleri. Bunları mı? He dedim ben onları alacağım abi dedim. Şimdi köylü ayağına yapıyor falan. Sana dedi kömür mömür yok dedi. Abi niye diyorsun böyle? Sen dedi benim esnaflığıma laf etti. Abi ben dedim ağzımdan bir laf.
Ama ben gene de konuştum o adama.
Ha.
Sat, ne demek dedim satmasın dedim.
Ha. Da işte ya abi diyor sen diyor sen diyor arkadaş diyor.
Vereceksin dedim ya. Müşteriyiz dedim. Vermiyorum dedi ya. Kahyası mısın dedi. Satmıyorum dedi.
Sen diyor benim de esnaf. Abi ben ağzımdan bir laf çıkmadı diyorum. Bu adam karıştırdı.
Ama ben hala konuşuyorum.
Hala konuşuyor. Ya Taner sus Allah aşkına diyorum.
Senin iş de gitti yani.
Ha, ondan sonra adam böyle yaptı. Bunlar mı istiyorsun dedi. Vermiyorum dedi. Ulan çıktım. Oradan başladık yürümeye.
Ha, havada, havada sıcak değil mi?
Orada bir baş hava başıma bir ağrı girdi. Bir ağrı girdi arkadaş. Samimi söylüyorum. dört beş ay onun ağrısını çektim. Yani oradaki bir boş boğazın şeyi.
Ama ben haklıydım gene orada.
Ya haklı olman fark etmez.
Ben haklıydım.
Yani konuşmanı orada konuşma işte. Esnafında ben bildiğim bu esnaf böyle değildir. Lan ya sana ne ya, adam verecek işte şey yapacaktı. Benim işi de bozattı. Yani sağ olsun altı ay onun yüzünden baş ağrısı çekildi.
<laughs> Başka bir yerde yok muydu o peki aradığın şey?
Olay böyle. Valla ya İstanbul'da orada gördüm.
Hayır, Eskişehir'de bulamadı.
Eskişehir'de
Ha, Eskişehir'de
Yok.
bulamadık zaten.
yok zaten.
Eskişehir'de yok.
Bulamadık.
İstanbul'da da bir yerde buldunuz zorla.
Yani ha.
Ha, başka yerde
Onu da sen mahvettin yani o şeyi.
Ya bir de araba arabanın sökümünü yaptım yani.
<laughs> Adam başı ağrır tabii, normal yani.
Fanını söktüm. Fanın içinden kömürleri çıkarttım. Elimde yani.
biz o İstanbul'a sadece o, o fan için gitmedik değil mi?
Fan için gittim. Ya ya.
Şey, Kiev'e aldığımız
O dönem değildi galiba.
şeysi, o, o seyahat değil miydi?
Yani o dönem değildi. Yani mesela ha o bir de şeylere gittik.
Hayır, Beyazıt Meydanı'na bu şeyler geliyordu. Pa- pazar kuruluyordu.
Mesela fotoğraf makinesi falan olayları vardı.
Hı hı.
Ee, Kiev on dokuz aldım.
Ruslar geliyordu.
Çok hesaplı aldık.
Ama olayı çıkaran Taner abi amblemini almış, o işini
Ha. Ha.
E ben işimi gördüm.
halletmiş.
Şimdi gör, beni affedersin soktu çıkarttı adam bunun sayesinde.
Ama sen, <laughs> senin işin bozulmuş ya.
Yani ya o zaman kadar hiç Taner ben öyle tanımıyordum. Yani hiçbir şey ama kızmaz etmez, mülayim, yani mülayim bir insandır.
Ama kızdırdı beni abi. Ne yapayım ben? Kızdırdı beni.
Ya diyorum Taner ne yaptın böyle, o anda sanıyorsun dışarı çıktım.
Ama Namık'ın rengi değişti.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz abi yani?
otuz beş seneye geçti işte yani.
E, o zaman bayağı iyi tanımışsındır artık.
İmam Ali, ha, İmam Ali'nin bir sözü var. otuz yıl geçen arkadaşlıklar akrabalıktır. Yani akrabam artık yani yapacak bir şey yok. Bunu yapacak bir şey yok.
Memnun musun bu akrabalıktan?
Elimizde malzeme bu.
<laughs>
<laughs> Yapıyoruz yani. Bir böyle bir şeye gittik. O Beyazıt Meydanı'nda o taraflarda mesela Ruslardan makine almıştık. Kiev on dokuz
O
Evet evet.
ama
zamanlarda bayağı şeydi değil mi?
Ben de
Ben çok iyi hatırlamıyorum ama çok hesaplıydı yani.
çok hesaplı, çok hesaplıydı ya. Yani çok
uygun almıştık ya.
Zenitler falan vardı böyle.
Zenitler
Zenit'in lenslerini
Hmm.
Kiev on dokuzun
falan aldım.
Böyle şimdi bir simit parasına falan Zenit alıyordum falan, acayipti yani.
Abi ben o zamanlar sigara içiyorum.
Yani bu arada simit yani <laughs> değerli şu anda.
Bak Ke- Camel, Camel satıyordu adamlar. Camel kullanıyordum ben Eskişehir, işte Eskişehir'de. Yani karton karton. Eskişehir'de bir tanesine bir paketine verdim parayı, ben oradan bir karton alıyordum.
Hmm.
Ruslardan.
Ruslar da evet ya, hatırlıyorum.
ya ya Kiev on dokuz gerçekten
Kiev
Ya ben bir
güzel makine.
on dokuz.
hayal meyal hatırlıyorum da siz bayağı iyi hatırlıyorsunuz.
Zenit lensler aldık, geniş açılar aldık. Kiev makine aldık. Sen de aldın, ben de aldım. Ben sonra sattım onu. Eskişehir'e gelince sattım. Ben...
Ama Zenitler iyi makineydi ya.
Güzel.
Güzeldi yani.
Kiev daha iyiydi. Kiev on dokuzun
Hmm.
Çelik perdeydi.
çelik perdeydi ve e, estanteleri daha detaylıydı.
Çelik. Güzeldi. Güzeldi.
Yani
Bir de dia makineleri vardı, hatırlıyor musunuz onu abi?
Agrandizör aldım ben orada. O zaman.
agrandizör almıştık.
Agrandizörler, dia makineleri
Ha,
Agrandizör aldım ben.
böyle.
agrandizör aldık. Bayağı bir şeyler aldık ya.
Sey, seyyar, seyyar agrandizör aldım.
Külçe gibi böyle ağır olurdu.
Kiev'in mi vardı? Kiev'in bir de orta format makineler var. Burada Eskişehir'de falan satılıyordu mesela.
Vardı, vardı, vardı. Büyük makineleri vardı.
Ha, şimdi e, senin yaş biraz daha genç olduğu için biz bin dokuz yüz altmış ile yetmiş yıllar arasında yaşayanlar öyle bir şeyler yaşadık ki teknolojiye çok güzel şahit olduk. Neler gördük neler. Yani bir makara gelişinden bu çağa kadar gelişiyor.
Yani teknolojinin gelişine diyelim. Hmm.
Hatta e, Samanyolu, Uzay Yolu pardon. Uzay Yolu diye bir film vardı. Orada bir tane telefon açarlardı. Şöyle bir telefon gibi bir şey. Böyle kapaklı, Motorola'nın kapaklı telefonları vardı.
Hmm.
Aynı onun iletişim onunla konuş ya.
İletişim, iletişim cihazı, communication. Ne diyordu onlar ona? İsmi vardı onun. Bir şey diyorlardı ona.
Bir şey diyorlar. Yani sonuçta
Ama görüntülüydü Namık. Kare şeklinde ben hatırlıyorum onu.
ha
Çağrı cihazı mıydı?
Şurasına taş, Kaptan Kirk şurasına
Neydi? O, o
kaptan
taşırdı onu.
sonraki mi?
ya ses sesle de hallediyorlardı.
He?
Konuşma da vardı.
Görüntülü. Ha.
Ha.
Ya diyorduk biz bunu nasıl yapıyor?
Ben onu hatırlıyorum ya.
Yani telsiz telefon değil bu.
Evet.
Yani o zaman öyle bir şey düşünmüyor. Bir de kablo yok. Bunu nasıl yapılar böyle hayal. Kapılar açılıyor. Şimdi otomatik kapı. Foş, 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 foş. Şimdi de var ama hiç o sesleri duymadım.
Daha ileri görmüş.
Yani boşut boşut yapıyordu falan. Gerçekten sevdiğimiz Uzay Yolu dizisiydi. Ee, ama yani onları gördük.
Güzel ya. Bir de
Mesela Kara Şimşek vardı.
Kara Şimşek vardı bir böyle. Aa. Michael Knight.
Michael Knight vardı.
Kit. Kit ha, öyle bir şey.
Ondan sonra e, mesela ben e, babamın görevi gereği şeydeydik. Ömerköy'deydik falan. Orada manyetolu telefon vardı tabii. Yani manyetolu, manyetolu telefondan o çevirmeli telefona, tuşlu telefona, tuşlu telefondan sonra işte telsiz telefonlar çıktı ve en sonunda cep telefonu.
Ben çevirmeli telefonu hatırlıyorum. Yani o dönemi hatırlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonraki yani o, o süreç çok kısa geç, geçti benden.
Şimdi ondan önce santral vardı. Direkt telefonu kaldırırsın, manyetoyu
Ha, onu onu
Manyeto çalarsan
çevirirsin, santral
filmlerde gördüm.
manyeto.
çıkar.
Ha.
Aynen.
Santralın önünde de şöyle bir santral vardır. Bir sürü hat vardır, giriş.
Hı hı.
Sen seninle konuşur. Ondan sonra senin hattını fiziksel olarak kabloyu başka bir aboneye bağlar. Öyle görüşürdü.
Hı.
Ondan önce onlar vardı ama onlar en fazla olsun olsun üç yüz abone. üç yüz abone.
Yani
Yani üç yüz tane şey var. Santral memuru, memuru da hepsini bilecek yani. Hangisi hangisi.
ben asker olduğum zaman o tür santral kullandım.
Tabii.
Benim yüz tane abonem vardı. O yüz abone bileni yetiyordu benim için.
Yani bir de direkt elektronik yok.
Numaralar hepsi.
Fiziksel olarak bağlıyor.
Evet.
Mesafe uzadıkça ses de azalır, düşer.
Hmm, kalite de düşüyor.
Düşer, çok düşer.
Hmm.
Mesela e, Ankara'dan e, Doğu'ya, Kars'a, Erzurum'a falan çok zor konuşursun.
Yani şey yaparsın, telefonu yazdırma olayları.
Hmm.
Mesela yetmişli seksenli yıllarda telefon alacaksın.
Ha, onlar sonradan başladı. Tabii.
Yazdırıyorsun kendini P T
O.
Kaçtı o
<laughs>
T'ye.
ya?
İşte beş yılda mı çıkacak, on yılda mı?
Hmm.
Torpilliysen altı ayda çıkıyor.
Şimdi arabayı yazdırıyorsun mesela.
Aa, yani
Bir
sıfır dokuz
ha.
beş ay sonra falan alabiliyorsun.
muydu?
Yani onun gibiydi.
Santrala sıfır dokuz muydu? Kaç çeviriyorduk? sıfır dokuz mu? sıfır altı. Bir tanesi beklemeliydi. Bir tanesi yıldırımla hemen bağlıyorlar da onun ücreti fazlaydı.
Tabii.
Lambalı radyoları şey yapıyor musunuz abi?
Abi e, bak bir de
Yani o dönemi yaşadınız mı?
Lamba radyoları ben yaşadım fazlasını.
bak bak lambalı radyolarda ne vardı bir de biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi T R T payı var ya. O zamanlarda da T R T payı değil de e, tele, telsiz telgraf vergisi mi ne vardı?
Hı.
Müthiş pahalıydı o.
Hı.
Yani lamba deyince şimdi bildiğimiz bu bildiğimiz bu lambalardan değil. Bak burada birkaç tane örnekler var. İşte ha, bu tür şeylerde ha yani e, mesela şu mesela bu pek e, görebilecek şey değildi.
Ha işte bu tarz. Evet. Ben hep duyardım da hani hiç.
Bu fotosel.
Hı hı.
Bu fotoseldi. Ha, bunlar işte ses çıkışına konuluyordu.
Hı hı.
Emisyon denilen bir olay vardı.
Amacı neydi yani lambalı radyoların?
Lambalı radyolar işte yüksek gerilimle çalışıyordu.
Hı hı.
Yükselteç olaraktan işte doğrultmaç falan. Hepsinin üzerinde numaralar vardı. O numaralara göre şurada ben sana bir tane kitap var mesela.
Hı.
Buradan e, burada da onlar şemaları falan vardır. Nasıl ölçüm yapıyor?
Hı.
Nasıl biraz bu babadan kalma bir şey. Onun merakı varmış.
Aa güzelmiş ama ha.
Yani bu altmışlı yılların falan olması lazım.
Çok güzel.
Yani
Çok da değerli bir kitap. İsmail Çeltekligil.
evet eski bir şey. Mesela E, lambalar ömürlüydü. Yani ne diyeyim, üç sene beş sene sonra ne yapıyordu? E, ömrü bitiyordu. Emisyondan düştüğü zaman ses kalitesi, o tamircilik kolaydı bir yönde. Ha, sesi gitmiş, ses lambasını tak, sök yerine bunu tak yenisini.
Hı hı.
İş bitiyordu.
Hı hı. Daha mekanikti her şey o zaman değil mi?
Ha, e, mekanikti ya öyle
Yani daha mekanikti yani
Yo, mekanik değil, elektrik değil.
elektrik e, biraz
şimdiye göre mesela şimdi tamamen dijital
Hayır. Şöyle söyleyelim. Gene elektrik elektronik var işin içinde ama kabaydı.
vardı tabii. Kaba.
kabaydı. Yani biraz daha büyüktü ve yüksek
Büyüktü. Büyüktü.
Aynı.
Büyüktü.
gerilim vardı yani.
Gene aynı elektrik elektronik e, tekniğiyle çalışıyorlardı ama mantık aynıydı.
Mantık aynı. Ha.
Mantık aynı.
Mes
E, taşıyıcı bir frekans var. E, sinyal var. Onun üzerine ses sinyalini bindiriyor e, yayıncı. Onu gönderiyor. Kutu radyoda onu alıyor. E, taşıyıcı e, ses taşıyıcı frekanstan, taşıyıcı sinyalden ses sinyalini ayırıyor. Çok zayıf o. Onu da lamba yükseltiyor.
Anladım.
Yükseltiyor, hoparlöre veriyor, duyuyorsun.
Hmm.
Ama şimdi şimdi o lambanın yaptığını e, minicik bir şey yapıyor.
Amacı oydu yani. Minicik bir şey.
Trafo
mesela
Çip yapıyor yani.
yapıyor.
bunun şimdi e, empedansıyla e, hoparlör empedansı aynı olmadığı için bir tane çıkışa hoparlör için
Tabii tabii tabii. tabii.
Empedans ne abi?
trafo. E, empedans nedir?
Neyi sağlıyor yani?
E, direnç.
Direnç.
Direnç gibi bir şey. Hı hı.
Direnç.
Şimdi bunun yüksek empedansını hoparlör empedansı veya direnci sekiz ohmsa oraya bir tane daha trafo konuyor. Hatta onunla ilgili de bir şeyim vardı benim. Ee, anım vardı. Meslek lisesinde okurken bir tane lambalı amplifikatör yaptım. Ondan sonra öğretmenimiz de dedi ki çıkışa hoparlör bağlamazsan yakabilirsin çıkış trafosunu dedi. Taktım ben fişe. Ah, bir baktım takmamışım. Hemen fişi çıkarttım yanmasın trafo falan diye. Transformatör. Kısaca biz trafo deriz.
Hı hı.
Elimi şöyle ısınmış mı yanmış mı diye tuttum. Elim kaldı orada. Çünkü <laughs> üzerindeki o kondansatörden voltaj boşalmadı. Elim yapıştı kaldı. Çekiyorum gelmiyor. Çekim gelmiyor. Sonra öğretmen e, tabii elektrik fiş çekildi olduğu halde bir müddet sonra hani elektrik boşaldı.
Orada elektrik çarpıyor tabii sen. Sen evet.
Vallahi penseyle korku korkuya o zaman böyle metal şaseler üzerine yapıyorsun, monte ediyorsun. İşte bunların soketleri, o soketleri montaj ediyorsun falan. Böyle korku korku bir şeyler yaşamıştık. E ne oldu zamanla? Değişmeye başladı bazı şeyler.
Bir de ısınır bunlar, sıcak. Bunların çalışması için flamanlar var.
Sıcaklık var.
Önce bunun içinde e, ısıtman lazım.
Bir de yani şey gelmez, hadince ses gelmez.
Sıcaklıkla çalışıyor bunlar.
Yani bir, bir e, otuz, otuz saniye, yirmi saniye
Ya ısınması lazım. Ondan sonra ses gelir.
Hı hı.
ısınacak ki emisyona geçecek.
O dedin ya lambalı radyo.
Yani o elektronlar geçecek.
Lambalı radyo mesela düğmesini açma kapama düğmesini açarsın hemen çalışmaz.
Bir süre sonra.
Birkaç saniye, otuz saniye sonra belki ısınır ısınır bu lambalar. Ondan sonra ses çıkar.
Televizyonlar da öyleydi, o siyah beyaz televizyonlar.
Aynı lambalı,
Ya aynı
Aynı mantık.
aynı aynı lamba vardı televizyonlarda.
mantık ama başka ilginç bir şey daha söyleyeyim. Ben e, rahmetli <clears throat> Kenan abi vardı. Kenan Antik. Onun Dükkanımda çıraklık yapıyordum. Televizyon geliyordu. Yani bize
Televizyonu ilk ne zaman gördün? <laughs> Ona ya.
valla yetmişli o yetmişli yıllarda falan gördüm
Evet.
yetmiş dörtte yetmiş
işte. yetmiş dörtte zaten başladı zaten yayın.
İlk yayınlar yetmiş dörtte mi başlıyor?
yetmiş dörtte başladı.
Hı hı. Ankara.
yo yo şimdi şöyle ee, nasıl söyleyeyim sana, planlı e, periyodik yayınlar yetmiş dörtte başladı. Ondan önce
İstanbul Teknik Üniversitesi mi yapıyordu o zaman?
İstanbul falan Eskişehir'de yaptı galiba, bilmiyorum.
Yoksa
İTÜ yaptı.
İlk.
ben sanki öyle duydum.
İstanbul Teknik Üniversitesi yaptı.
Ben tam hatırlamıyorum ama.
elli altıda yanılmıyorsam ilk yayın yaptılar stüdyoda ama.
İlk yayınlar. Hatta böyle ha, balık, akvaryum falan.
Ondan sonra Beyoğlu'nda belli belli bir alana yaptılar.
Siyah beyaz.
Beraberinde ben e, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli bende dergi var.
T R T yetmiş altmış dokuz mu?
İngiltere o zaman televizyon yayınına başlamıştı. yirmi sekizde.
İngilizce.
İngiltere çok eski canım. Bu işi B B C başladı.
Yani benim anlatacağım şey şuydu. Tamircilikte yaşadığım olay.
Hı hı.
Bize e, dışlardaki bu teknolojileri nasıl veriyorlardı biliyor musunuz? Elinde kalan malzemeleri tüketmek için önce biz renkli televizyonu başlatmadılar. Siyah beyazı. Niye? Siyah beyaz elinde fazla kaldı. Bunları bize önce siyah beyaz, hatta yayın olarak da siyah beyaz başlatıldı.
Tabii tabii.
O teknolojiyi bize verdiler.
Bu arada Avrupa geçmişti renkli yayına.
Renkli çoktan geçti. İkinci zamanda tekrardan bütün sistemler atıldı. Renkli sisteme geçti.
Hep öyle oluyor.
Tabii.
Beraberinde ne oldu? Biz alırken siyah beyaz televizyon aldık. Ardından renkli aldık. Başka bir şey daha söyleyeyim. Bize öyle şeyler satıldı ki. Bazı markalar vardı, bazı modeller vardı. Mesela teknoloji aslında transistör, entegre teknolojisine geçtiği halde televizyon açıyorduk arkasını işte devrenin olduğu yere. Transistör var. Entegre var. Bir bakıyorsun bir yanında lamba var. Lambalı devre. Yani adam elindeki lambalardan kurtulmaya çalışıyor. Ne yapıyor?
Hı.
Bizim o teknolojide geri kalmışlığımızın cezasını çekiyorduk biz.